Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Caner Kemahlıoğlu yıllarını sanata vermiş. Hatta bu senede kendisinin, yani ben kendimden bir üçüncü kişi gibi bahsediyorum mesleğimi çalışırken. 20. Seneyi aslında geride bırakıyor. Çocukluktan beri resimle haşır neşir olduğum için ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans tamamen resim olmuş hayatım diyebiliriz. Şu anda sanatla alakalı daha farklı ne yapabilirim? Daha yenilikçi nasıl üsluplar sergileyebilirim? Ve özellikle Batı sanatını, İstanbul sanat piyasasını Anadolu şehirlerine nasıl taşıyabiliriz'i de aslında Osman Hamdi Bey projesiyle de dile getirmiştim 2-3 yıl boyunca onun üzerine ağırlık verip. Kendimi son yıllarda daha sakin resimlerde aradım. Hikayeleri olan resimlere, albümleri karıştırarak daha farklı anılara dokunmak istedim diyebilirim.
Şehirde yaptığınız çalışmalarda zaten ön plana çıkıyorsunuz. Son zamanlarda da bir tablo üzerinde çalışıyorsunuz şu anda. Zerrin Özer'in tablosu. Neden? Yani nasıl bir serüven oldu? Bundan bahseder misiniz biraz bize?
Zerrin Özer parçalarını son dönemlerde daha sık dinler oldum. Çünkü gerçekten bir sanatçının hayat hikayesi de aslında beni etkiliyor. Yaşadığı yıllar. Özellikle mesela son dönemde kliplerine baktığım zaman zor ve başarı aynı anda bende uyandırdığı his. Ben ve çevrem dinler olduk aslında benden kaynaklı. Özellikle Basit Numaralar, Külfet, Denizsiz Liman. Eseri yaptığım şarkının ismi Ne Halim Varsa Gör klibinden uyarlanarak çalışıldı. Ama daha farklı bir senaryoyla ben resmin başına oturdum. Klip çok canlı renkler. Ben o koskoca yaşadığı sanatta 50 yılına özgü bir anı veya da miras niteliği taşıması açısından ton sür ton ve nostaljik renkler kullandım.
Zerrin Özer'in 50. sanat yılı mı?
Evet, bu dönem, bu sene Zerrin Özer'in sanatta 50. yılı. Biz de menajeriyle İlhan Özer Beyefendi ile görüşerek böyle hemfikirde bulunduk eser konusunda. Güzel bir tabloya start verdik. 3 ay önce başladım. Bu sene ya da gelecek senenin başlarında eseri İstanbul'da da sergi lansmanına çıkarmayı planlıyoruz.
Peki nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çalışmam aslında tabloyu yaparken sürekli tabii ki de Zerrin Özer'i dinlemiyorum ama ilk başlarda, ilk başladığım aylarda eski şarkılarından günümüze kadar Epey bir playlist çaldı. Ben fırçamı dokundururken Zerrin Özer geri planda bana fon olmuş oldu. Heyecanlıydım yaparken çünkü zor bir tablo yapıyorum. Sanatta portre yapmak gerçekten hani güçlük ve zordur. Ben de kendi sanatımda bu dönem daha yeni, daha farklı ne yapabilirimi bu tabloda konuşturmuş oldum.
Nedir bu tablonun zorluğu?
Bu tablonun zorluğu aslında hem benim sanat hayatımın farklı evrim noktası.
Ne gibi?
Çünkü koskoca 20 yıl diyoruz. Yani bu benim için de yani çocukluktan bu yana kendimi yetiştirme şeklim aslında her yaptığımı tekrarlamamak. Yani tabii ki bu şekilde çalışıyorum ama tablolar bundan sonra ton sür ton ve nostaljik ilerlemeyecek. Ama bu dönem, bu aralıkta kendimi nostaljik ve daha sakin, daha ağır, daha hikayesi olan tonlarda görüyorum. Bunlar da yani aslında çok büyük bir yükün altına girmektir. Koskoca Zerrin Özer gibi bir ismi çalışmak zordur. Türkiye sanatında baktığımız zaman aslında bütün önemli isimler de bilir ki portre farklıdır ve hikayesi vardır.
Bu tablonun hikayesinde kendi hayatınızla karşılaştırdığınız bir şey var mı? Az önce zorluklardan bahsettiniz. Başarıdan, zorluklarla birlikte gelen bir başarıdan bahsettiniz aslında.
Evet.
Kendinizle bağdaştırdığınız bir hikayesi var mı bu tablonun?
Kendimle bağdaştırdığım hikaye aslında bu hikaye Osman Hamdi Bey'le başladı. Kendimi onda daha görünür kıldım. Çünkü yaptığım projelerle ve güzel bir ekibim vardı. Güzel bir ekiple iyi şeyler başardık. Bunda ise aslında görünür kılınmama rağmen belki benim aradığım şehirdeki cevapların bana verilmemesi.
Hı hı.
O yüzden belki kendimi sadeleştirerek sade tonlarda ifade etmeye çalıştığım bir dönemdeyim.
Bu tablo bittikten sonra nasıl ilerleyecek süreç? Bir sergiden bahsettiniz.
Bu tabloyla alakalı İstanbul'da önemli isimlerle iletişim halindeyim. Bu tablonun hikayesini anlatmak istediğim isimler var. Bunlardan biri Feride Çelik. Kendisiyle iletişim halindeyim. Bunu nasıl daha görünür kılabiliriz sanat piyasasına? Çünkü sanat mecralarından ulaşabiliyor aslında bizim sektördeki insanlar da bir nebze. Yani Türkiye'deki bütün şehirlere ulaşmamız hedefimiz aslında bütün genç sanatçıların.
Sivas'tan.
Evet.
Peki bu nasıl bir duygu? Çünkü Anadolu şehri burası. Yani bir bakıma baktığınız zaman taşra aslında Sivas.
Evet.
Sivas'tan yükselen bir değersiniz aslında sanat dünyasında. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya aslında çok çok güzel ve değerli bir soru. Sivas'ı ben hep sevdim.
Yani o ayrı çünkü yaşadığımız şehir. Ama bir yarım İstanbul hep. Çünkü Sivas'ta her ne kadar zoru başardıysam İstanbul beni tatmin etti.
Yaşadığımız çağ itibariyle artık dijital bir çağdayız.
Evet.
Her şey çok fazlasıyla yapaylaştı. Yani artık el gücünden ziyade yapay zekayı kullanır olduk. Peki böyle bir dönemde neden yağlı boya?
Şimdi şöyle, biz resimcilerde klasik üslup anlayışı vardır yani gerçekten. Çünkü yağlı boyadır aslında sanat. Yani her ne kadar birçok teknik olsa da sulu boya, kara kalem, dijital vesaire. Kendim de dijital çalıştım. Ama yağlı boya dendiği zaman, tuval başına geçtiğimiz zaman, aa evet biz sanat yapıyoruz diyoruz. İstanbul'da birçok sergide tuval, hani yani insanlar aslında ki bu sene mesela İstanbul Bienali var. Birçok tuvali de görmeye gidiyor. Fakat mesela o dijital bağlama gelecek olursak, dijitali ve yapay zekayı kullanmanın da bence bir sınırı ve dozajı olmalı. Yani örneğin Zerrin Hanım da mesela dijital yapay zekayı kullanarak 50. Sanat Yılı'na iki özel klip ekibiyle birlikte çıkardılar. Mesela şahane oldu. Ama bu resim sanatına döndüğü zaman bence bir resmi yapay zekayla yaptırmamalıyız çok fazla. Ya yeni bir resmi yeniden oluşturmak adına. Ya tabii ki de bize ilham olması açısından belki örnek teşkil edebilir ama o örnekten ilhamla biz tekrardan kağıt kalem alıp veya tuval başına geçmeliyiz. Bence benim kendi yorumum bu.
Teşekkürler.